Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a hitapla hepimize muhatap bir ayet var. Peygamber Efendimiz'e hitapla ama hepimize muhatap bir ayeti kerime var. Benim emniyet sigortam, benim dayandığım, yaslandığım, güç aldığım, zırhım, ayete zırh edinmişim. O yüzden böyle dimdik Allah'ı razı etmek yolunda koşmaya çalışıyorum eksiğimle, günahımla. Ayet-i kerime şöyle, bu ayet size de şamil, hepimize şamil. Bunu yapmak zorundayız biz. Estağfirullah. Ya eyyüher Resul, ey peygamber. Şimdi peygamberimize hitap ediyor ama hepimize muhatap. Belliğ mâ unzile ileyke min rabbik. Rabbinden sana indirileni dost doğru, tas tamam, eksiksiz, tıraşlamadan, güne, mevki, zaman, mekan, şartlara uydurmadan tamamen Allah'ın emrettiği gibi tebliğ et. Emir. Allah'ın sana indirdiği bu dini eksiksiz, noksansız, korkmadan. Peygamber Efendimiz de insan. Bütün memleketi karşıydı ona. Yanında üç tane delikanlı vardı. Dinini dosdoğru tebliğ edeceksin. Yaşayacaksın. Lamicimi yok. Tartışmaya açık bir şey değil. Korkmadan, çekinmeden Allah'ın dinini tebliğ edeceksin. Ve in lem tef'al, şayet böyle yapmazsan, yani tam olarak tebliğ etmezsen, eksiltirsen, çekinirsen, endişe edersen, bir şeyleri sebep kılıp da tam manasıyla tebliğ etmezsen, فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ, sen bu risaleti, sana verilen emaneti tebliğ etmiş sayılmazsın. Öyle güne uydurarak, efendim biraz böyle tıraşlayarak, biraz böyle eksilterek, biraz oradan makaslayarak, aman şimdi bunu söylersem başıma şu gelir diyerek, geri vites atarak böyle yaparsan bu dini tam manasıyla tebliğ etmiş olmazsın. Peygambere söylüyor aleyhissalatü vesselam. Şimdi hocalara söylüyor. Sonra size söylüyor. Siz de tebliğcisiniz. Duyduklarınızı, öğrendiklerinizi ailenizden başlamak üzere etrafınıza, çevrenize tebliğ etmek zorundasınız. E biz doğru anlatırken başımıza bir iş gelirse, bir şey olursa birileri bir şey yapabilir. Efendimiz Aleyhisselam'a suikast yaptılar kaç kere. Zehirlediler, yatağında baskın yaptılar. Hazreti Ali vardı yatağında. Yani biz bu tebliği yaparken acaba bir şeyler olur mu? Bize bir zarar gelir mi? Başımıza bir iş açılır mı? Aramıza karışmış münafıklar bize zarar verebilir mi?
Bir şey olur mu yani? Hemen Allah'ımız vaat ediyor. Vaat ediyor, vaat. Öyle benim ettiğim vaade benzemez. Falancanın ettiği vaade benzemez. Allah'ın vaadi haktır ve gerçekleşir. Eğer Allah vaat etmişse, eğer Allah vaat etmişse o vaat yerine gelmesi vaciptir. Yerine gelecek. Allah'ın vaadi onun bunun şunun dediğine benzemez. İstediği kadar güçlü olsun. Allah vaat etti mi yerine gelecek demektir. Rahat ol. Rahat ol. Ve Allah vaat ediyor. Sen bu risalet işini, tebliğ işini, Allah'ın dinini yapma işini, cihat işini, İslam'ı savunma işini, kafirlere ve düşmanlara karşı müdafaa etme işini, ehli sünneti koruma işini tam olarak yap. Gerisi bir şey olur mu? Vallahu ya'simuke minen nas. Allah seni insanlardan, şerlerinden, münafıklıklarından, oyunlarından, desiselerinden, fitnelerinden, küfürlerinden, her türlü musibetinden koruyacak. Vallahu ya'simuke minen nas. İşte benim zırhım bu. Allah dinini tam anlatırsak bizi koruyacak. Allah bu dini tam yaşarsak memleketimizi koruyacak. İslam ahkamını kaim kılarsak dünyaya bizi gene lider yapacak. Allah insanların şerrinden müminleri korumaya vaat etti. Dininizi tam yaşayın. Anlatmaktan korkmayın. Dine düşmanlık edenlerle mücadele etmekten bir adım bile geri atmayın. Ayet-i kerimeyle sabit Ali İmran suresinde, eğer ki müminseniz siz galip geleceksiniz diyor Allah. Üstün olan sizsiniz diyor. Kardeşim ben müminim. Elhamdülillah müminim. Müslümanım. Cennetlik miyim bilmiyorum. İnşallah cennetlik olurum. Ama hiç şüphem yok. Elhamdülillah müminim, İslam'ım, Müslümanım, üstün olan benim. Galip gelecek olan da benim. Allah bana vaat etmiş bunu. Korkmayacaksın. Bir adım geriye atmayacaksın. Çünkü üstün olan sensin. Müslüman olan sensin. Çünkü Resulullah Aleyhisselam şecaati, cesareti en yüksek peygamberdi. Şecaat ve cesaret peygamberin sünnetidir. Bu sünneti yerine getireceksin. Adam lazım bize, adam. Yola çıktın mı geri dönmeyecek adam lazım. Canını ortaya koyacak adam lazım. Benim için değil, İslam için koyacak. Devlet için canını ortaya koyacak. Bu bayrak için canını ortaya koyacak. Milleti, sınırları, toprakları için ortaya koyacak. Sen de burada gereğini yapacaksın. Korkmayacaksın. Bu devletin yükselmesi için, İslamlaşması için, küffara karşı galip gelebilmesi için çalışan orduna, polisine, jandarmana, istihbarat teşkilatına, devlet büyüklerine dua edeceksin, hizmet edeceksin. Bu toprak bizim, bin yıldır bizim. Ve kıyamete kadar ila nihaye yine verdiklerini geri alarak devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Bu devlet bizim devletimiz. El Fatiha.